Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, maç oyununu oynayacağız. Yani aslında maç oyunu değil, free kick oyunu. Bugün böyle bir tane oyun oynayacağız. Biz Türkiye'nin kadrosu. Oyunda bazı isimler yanlış yazılmış. Kimle kapışıyoruz? Yunanistan'la. Tabii bu free kick. İlk başta penaltı yapalım. Ondan sonra free kick yapalım. En sonunda da şey yaparız. Videonun sonunda da o şey var ya. Şunu yaparız videonun sonunda da en alttaki. Şimdi penaltılara penaltılara başlayalım. Şut, gol! Golle başlıyoruz. Arkadaşlar bugün de atacağım yani bayağı bir orada kaçtı. Kaçtı. Yes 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 yes. W W W W W. Şut. Gönder bakalım şunu. Gelir başına oldu şimdi bize. Tut kaleci lütfen. Tut. Tuttu. Tuttu. Tuttu be. Adamsın kaleci. Gol. iki sıfır. Hadi bak, şampiyonlar gidecek değil mi kupalarda? Haydi gol. Hayır. Şimdi arkadaşlar bunu tutmamız lazım. iki iki olacak. Kaleci. Orkun haydi Orkun, Orkun Kökçü. İşte bu kadar. Yes, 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 yes. Arkadaşlar. Şutumuz direkte patladı ya. Direkte patladı. Tutayım. Tutacak da bir atlayak. Yes, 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 yes. üç. Arkadaşlar üç bir yendik penaltıları. Şimdi sıradaki maça geçeceğiz. Eğer bu oyunun maç şeyi de var, yapabilirim. Evet. Şimdi finaldeyiz. Free kick olsun bu sefer. üç bir rövanş oynuyoruz. Yunanistan'ı eleyebilecek miyiz acaba? Eleyebiliriz şu an. Haydi. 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 Gol! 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 İnanılmaz. İnanılmaz bir gol attık. Şut. Direkt. Direkt bir yandan neredeyse.
İşte bu orta. Til böyle yükseldi.
İkinci serbest vuruş.
Kafayı vurdu, topu ağlara tutturdu.
Kaleciden dönen top. Tamam Allah, bir sıfır biz öndeyiz.
Uzatmaların son dakikasında öne geçirdi Şanlıurfaspor.
Alamam. Hemen dışarıya. Güzel. Buradan atalım herhalde. Savunmadan sekti ya. Her neyse tamam, üzülmemize gerek yok. Hala maçta biz öndeyiz. Şut. Oy. Olsun zaten yani artık turu geçtik ki.
Belki de son şansı olacak ev sahibinin.
Şut. Bakın dört bir çünkü. Biz öndeyiz.
Fatih Koyuncu.
Türkiye.
doksan artı dokuzun içindeyiz.
Türkiye. Hadi bakın Türkiye kurtaracak mıyız şutu?
Fatih
Kurtardık. Derken. Neyse. Hay.
Pas hatası
Atacağız bunu. Atacağız. Yine atamadık.
pasını aktardı takım arkadaşına. Adanaspor
Yapacak bir şey yok. Yine atamadık arkadaşlar.
yerde kaldı. Jensen penaltı beklentisi var Adanaspor'da.
Allah'ım dışarıya güzel. Çok sevindim dışarıya git. Yine biraz saçma vurduk gibi. Evet. Çok saçma vurmuştum zaten. bir sıfır yendik arkadaşlar.
doksan artı yedide gol geldi.
Şimdi son olarak şeyi de yapalım. Video zaten kısa olacak. Bunu da yapalım. Burada videoyu bitireyim.
Kullanacak Aydınma.
Uzun olmasın yani bence. Atak defans olsun. Süremiz var, dalmalara lazım. Şimdi Cengiz pasını verdi. Şut. Out ya. Of Cengiz ya. Koş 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 koş.
Ve maçta son düdüğü çaldığında son dakika golü Adana kazanan Akvo Enerji Şanlıurfaspor oluyor.
Hadi Enes. Enes. Ya.
Maçın sonucu dört.
Of ya.
Akvo Enerji Şanlıurfa.
Hata yap, hata yap, hata bastın. Aldık Enes. Enes. Ya offside ya. Hadi bir öne atmamız lazım. Haydi Cengiz. Cengiz kaleci gol. Gol. Birinci turu geçtik. Geçtik, geçtik. Bir dakika arkadaşlar, ses gelirse kusura bakmayın. Olmaz. Ya ama geliyorlar. Topu kaçıracağız şimdi. Hadi on altı, on beş, on dört, on üç. Aa, kaptıracağım. Oo! Ne yaptım öyle? Hadi arkadaşlar dayanıyoruz. Dayanıyoruz. üç, iki, bir, sıfır. Evet dayandık. Gol yemedim. Gol yemedik arkadaşlar.
Tozlandı. Camın önüne alayım.
Hocam, ba hocam, haydi Hakan. Araya taç bizim. Ya bizim ama. File bu da ne, ne kadar hileli bu. Aldık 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 ama aldık. Dayanıyorlar derken taç taç onlardan çıktı. Bu sefer hiçbir şey deme oyun. Oyun bitti mi ya oyun. Şut ya. Yandan dışarıya gitti. Vuruşu kullandıktan sonra bitti. Aa bitmedi. Aa baga soktuk. Aa bitti. Her neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Umarım be, videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda görüş görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.